Gözlerinden, gözlerinden öperim, bir umudum sende, anlıyor musun dizeleri ile sonlanan bu görkemli şiiri, bu etkinliği tasarlayan sevgili Birhan Akarsu yorumlayacak. Buyurun.
Beşikler vermişim ruha, salıncaklar, hamaklar. Havva anam dünkü çocuk sayılır, Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ne uzak biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar peşime. Ne İskender bakmışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim, dostuma veda yapmışım. Biliyor musun? Nasıl severim bir bilsen Köroğlu'nu, Karayılan'ı, meçhul askeri, sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i, sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin. Dayan, kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var benim, her biri aslan parçası. Gözlerinden gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?
Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.